Çocuk diğer sevgililer gibi değil. Yani pek ilgilenmiyor. Hediye almıyor. Sinemaya falan gitmiyorlar.
<laughs> Bütün sevgililer aynı şeyi yapmak zorunda mı? Toplu sünnet töreni gibi. Yani aşklar niye ezbere yaşanıyor ki?
Ya bakıyorum sen de böyle son zamanlarda aşk profesörü oldun Müfitçim. Hayırdır?
Bir dakika anne ya. Ezber aşk ne demek baba?
Hani ezbere aşk dedim çünkü aşk öğrenilen bir şeydir. E bazıları da ezbere kaçıyor.
Hı, aşk profesörü daha ilk derste sıçtı. Müfitçim, aşk içten gelen bir şeydir. Böyle yıldırım aşkı, ilk görüşte aşk, bir sürü aşk var.
Ben aşk yoktur mu dedim. Aşk elbette var. Elbette aşk içten gelen bir şey ama aşkı yaşama biçimi öğrenilen bir şey.
Nerede öğreniliyor acaba bu aşk ya? Hangi okulda öğretiyorlar bunu? Ben kayıt için geç mi kaldım acaba?
Aşk zamanla öğreniliyor. Mesela iki yaşında bir çocuğu düşün. Buna bir ıspanak verelim, bir de kırmızı gül verelim. Ne yapar? İkisini de ağzına atmaya kalkar. Ama zamanla öğrenir ki birisi yenilen bir şey, öbürü romantik bir nesne.
Yani tersini öğrenseydi gülü sadece reçeli yapılan bir şey zannedecekti. Sevgilisiyle buluşmaya giderken de ıspanak götürecekti, öyle mi? Müfitçim sen geç şimdi bunları da sen soruma cevap ver. Nerede bu aşk okulu?
Evet baba. Nerede öğreniliyor bu aşk?
Filmlerden, romanlardan, kitaplardan, şiirlerden. Mesela bu aşk filmi dediklerimizde ne oluyor? İki kişi aşık oluyor. Sonra aşk adına bir iki sahne yaşıyorlar. Hop ayrılıyorlar. Filmin ondan sonrası artık iki sevgilinin birbirine kavuşma çabasını anlatıyor. Çabalıyorlar, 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 çabalıyorlar. Kavuşuyorlar, hop film bitiyor. Aşk adına anlatılan, gösterilen bir iki sahnede ne oluyor?
El ele tutuşmak, dans etmek, sinemaya falan gitmek.
Evet. Bir de bizim zamanımızda eski Türk filmlerinde sen hatırlarsın. Böyle iki sevgili kağıt helva yerdi. Aşk deyince biz onu anlardık. Kağıt helva yemek. Aşkı yaşama biçimi adına öğrendiklerimiz bu kadarcık olunca aşk kısa sürerse sorun yok. Hepimiz ne yapacağımızı biliyoruz. Ezberledik çünkü. Ama aşk biraz uzarsa hemen ezberimiz bozuluyor. Ne yapacağımızı şaşırıyoruz. Yani hemen sevgililer sıkılmaya başlıyor. Ne bileyim kavgalar başlıyor. Hop ayrılıyoruz. Niye? Aşk diye ayrılığı öğreniyoruz. Herkes aşkını kopya çekmeden, ezbere düşmeden yaşayabilir. Ya ne var? Sıkılmak da, susmak da sevdaya dahil.